Fiilde çatı konusunda geçişli fiil mi, geçişsiz fiil mi bu etkinliğimizi yapacağız canlarım. Geçişli fiil neydi? Nesne alan ya da alabilen fiillerdi değil mi? Peki geçişsiz fiil neydi? Nesne almayan ya da alamayan fiillerdi canlarım. Aynı zamanda e, fiilin başına onu kelimesini getirdiğim zaman oluyorsa geçişli fiildi. Ama onu kelimesini getirdiğimiz zaman olmuyorsa neydi canlarım? Geçişsiz fiildi. Hemen örneklerimize bakalım, daha iyi anlaşılsın bu konu. Evden erken çıkmadığım için otobüse yetişemedim. Yetişemedim yüklem. Şimdi nesne var mı yok mu diye bulabilmem için nesneyi bulduracak soruları yöneltmem gerekiyor. E, nesneyi nasıl buluyorduk canlarım? Ne, neyi ve kimi sorularını yöneltiyordum. Bunlardan birine cevap veriyorsa o zaman o cümlede nesne vardır demekti. Şimdi yetişemedim yüklem. Ne yetişemedim, neye yetişemedim, kimi yetişemedim? E, cevap vermiyor. Nesne yok gibi gözüküyor ama bu bakalım şu fiil e, acaba e, nesne alabiliyor mu ona bakalım. Onu kelimesini getirelim canlarım. Onu yetişemedim. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu fiil nedir canlarım? Geçişsiz fiildir diyoruz. Vazodaki çiçekleri suladım. Suladım yüklem. Neyi suladım? Vazodaki çiçekleri. Neyi sorusuna cevap verdi mi? Evet. O zaman nedir canlarım? Nesnedir. Bir de diğer türlü deneyelim. Onu kelimesini getirelim. Onu suladım. Oluyor mu? Oluyor. O zaman canlarım ne diyeceğiz bu fiile? Geçişli fiildir diyeceğiz.